Eyvallah kardeşim. Allah sana daha iyisini nasip etsin.
Bir ara gazı verir misin abi?
Sen ver kardeşim.
Abi beni şu ileriye kadar atma şansı var mı? Hızlıysa.
Olur.
Vallahi. Daha demin ben bir tane Piper N K iki yüz elli ile tur attım.
He.
Bu olabilir sen abi.
Allah'a emanetsin kardeşim.
Sen cansın abi.
Eyvallah. Ben de Düzce'den geldim. Orada hafız bir arkadaşım vardı. Onu ziyarete gittim. Giderken de gelirken de yağmurda kaldım. Hemen hasta oldum bak.
Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. Sivil polis mi bu?
Yok geldi abi.
Aynaya sebze meyve taktım, debriyajı engelliyor. Sıkıntı oldu ya. Bak bak nasıl çıkıyor Allah'ım ya Rabbim. Ben bırakayım geri götüreyim mi?
Abi sen bilirsin abi.
Tamam. Nereden dönelim? Hatta bir dakika şuradan dönelim. Hadi geçsen de geç. Elimden geldiğince etmeye çalışıyorum da araç sürücüleri ayrı dert, bizim motorcu arkadaşlar ayrı bir dert ya. Araçlar zaten motorları neredeyse hiç görmüyor.
Yani arkadan geliyor mu, önden geliyor mu, bakmıyor.
Aynen. Düzce'ye gidip gelene kadar o kadar çok kaza atlattım ki. Yani Allah hepimize yardımcısı olsun ya. İnsanlar o kadar umursamaz ki. Ha, anlatamam. Kamera şu an kayıtta. Ee, eğer hafıza kartına da sor efendim.
YouTube'da falan var mı abi?
E, ufaktan bir şeyler var da. Ee, eğer sorunsuz kaydederse hafıza kartını paylaşsam sıkıntı olmaz değil mi?
Yok sıkıntı olmaz abim, eyvallah, çok sağ olasın.
Tamam. Abim Allah'a emanetsin.
Dikkat etsin. Dikkat et abim vallahi.
Sen de kardeşim dikkat et. Ee, motora heveslisin sanırım.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla tez nasip olur ama dikkat et.
Bu sene alacağım işte. Eyvallah abi. Sen de çok dikkat et vallahi.
Ee,
Dikkat et kendine.
motorun e, kanalın ismi şeydi, Domiman Motovlog. Öyle çok kayda değer bir şey yok ama elimden geldiğince faydalı şeyler paylaşmaya çalışıyorum.
Dur hemen, hemen şey yapayım. Hiç sıkıntı yok abi. Ne olacak? Ne olacak abi? Hemen takip ederiz.
Arkadaşın nereye gitti? Ha, karşıda, tamam.
Burada burada. Aynen. Hemen sana şöyle vereyim abi.
Dondum.
Allah abi, Allah yardımcın olsun.
Abim kardeşim.
Hemen takip edeyim abi.
Ellerim donmuş ya.
Vallahi donar abi ya, haklısın.
Instagram şu kardeşim.
Takip et abi. Eyvallah abi.
Oradan e, yorum yazarsan en son videoya ya da ondan öncekine abi ben akşamki genç falan dersin, ben hatırlarım.
Tamamdır abi.
Allah'a emanetsin abi tekrar.
Abi dikkat et valla.
Sen de abi.
Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olsun sen abi.
Eğer e, önümüzdeki günlerde şu hastalığı bir atlatayım inşallah.
İnşallah abi çok
Müsait olursak haberleşiriz, gerekirse dolaşırız ya.
olur abi, hiç sıkıntı yok.
Tamam mı abi?
Tamam olur.
Madem bu kadar seviyorsun motoru, arada görüşürüz.
Vallahi çok seviyorum abi. Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Oo. Şimdi nasıl geçeceğiz buradan?
İşte bunlar hiç arkasına da önüne de bakmıyor.
Maalesef görmüyor herhalde doğru dürüst. Kaldırımdan çıkabilir miyim ama yüklüyor. Neyse. Ee,
Gel abi böyle.
hatta eyvallah kardeşim. Oo. Debriyajı doğru dürüst kullanamıyorum.
Aha.
Hayırlı akşamlar abi.
Allah'a emanet abi.
Sen de kardeşim.
Selamullah ala Abdullah, Haydi yaz başında. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.